Evet, herkese merhaba. 20 Nisan tarihi itibariyle resmi gazetede bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelik cemevlerinin aydınlatma giderlerinin ödenmesine dair yönetmelik. Şimdi bu yönetmelik ne anlama geliyor ve cemevlerinin aydınlatma giderleri önceden nasıl oluyordu ve tartışma nerede ve bu yönetmeliğe yönelik görüşlerimiz, Alevi kamuoyunda görüşleri nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle cemevlerinin giderlerinin karşılanması, yani elektrik ve su giderleri, yani Türkiye'de camilerin elektrik ve su giderleri öncelikle muaftı. Hiçbir şekilde buralara fatura kesilmiyordu. Daha sonra fatura kesilmeye ama bu faturaların da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ödenmesine, İl Müftülükleri tarafından ödenmesine karar verildi. Ve bu kapsamda camilerin hizmetleri böyle görülüyor. Şimdi bu Türkiye'de bu anlamıyla cemevlerinin giderleri tartışma konusu oldu. Bu tartışmanın ana maddesi aslında bütünüyle özü cemevlerinin Türkiye'de ibadethane olarak kabul edilmemesi, Alevilerin bir inançsal topluluk olarak kabul edilmemesinden kaynaklıydı. Bu nedenle Alevi toplumu buna yönelik itirazlarını dile getirdiler, demokratik tepkilerini ortaya koydular, eylemler, etkinlikler, mitingler yaptılar ve mahkemelere başvurdular. En nihayetinde bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitti ve Cem Vakfı'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvurusu neticesinde Türkiye'de cemevlerine yönelik, Alevi toplumunun ibadethanesine yönelik, Alevi toplumuna yönelik bir ayrımcılık yapıldığını, cemevlerinde diğer inanç ibadethaneler gibi ibadethane olarak kabul edilmesi gerektiğini ve diğerlerine tanınan haklar neyse buna giderler de dahil olmak üzere cemevlerine de tanınması gerektiği konusunda bir karar verdi. Bunun üzerine Danıştay'da da buna benzer kararlar verildi. Kimi cemevlerinin başvurusu üzerine. Çünkü cemevleri şöyle bir karar aldılar. Madem bizim inancımızı, ibadetimizi kabul etmiyorsunuz, saymıyorsunuz, biz de demokratik tepkimizi koyuyoruz ve bu faturaları ödemiyoruz diye bir protestoya giriştiler ve cemevlerinin kimisinin elektrikleri kesilmek durumunda kaldı. İşte hükümet toplumsal refleks düşünerek bunları tekrar açtırdı ama bu borçlar birikmeye ve bu durum kriz haline dönüşmeye de devam etti. Bunun üzerine hükümet Diyanet İşleri Başkanlığı'na başvurulması gerektiğini, daha doğrusu bu faturaların ödenmesiyle ilgili kaymakamlıklar Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı il müftülüklerine başvurdular. Oradan ilginç bir cevap geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı il müftülükleri cemevlerinin ibadethane olmadığını, İslam'ın böyle bir ibadethanesi olmadığını, Diyanet İşleri Başkanı'nın İslam'a hizmet ettiğini ve buranın ibadethanesinde cami olduğunu ifade ederek cemevlerinin elektrik ve su giderlerini ve benzeri giderlerinin ödenmesini reddetti, kabul etmedi. İl müftülükleri buna karşı direndiler kaymakamlıkların yazılarına rağmen ve kriz başka bir boyut aldı. Bunun yanı sıra kimi cemevi yöneticileri de haklı olarak bugüne kadar bizi reddeden, Alevilerin asimilasyonu için hizmet eden, Alevilerin asimilasyonu için çalışan Diyanet İşleri Başkanlığı'nı tanımayacağız ve buraya da yönelik herhangi bir dilekçemiz, herhangi bir başvurucumuz olmayacak giderlerimizin karşılanması konusunda diye reddettiler, itiraz ettiler. Kriz bu yönlüyle de büyüdü. Bütün bunlardan kaynaklı olarak hükümet Alevilerin, Alevi toplumunun ve Avrupa'da kimi Alevi kurumlarının, kuruluşlarının kimi ülkelerde elde ettikleri kazanımlar, yani oralarda Aleviliğin özgün bir inanç olarak kabul edilmesi ve bütün protokolden tutun ki bütün haklar açısından kiliselerle, camilerle, sinagoglarla eşit haklara sahip olması karşısında bir tutum alarak Türkiye'de Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuruldu. Bir kararnameyle bu kuruldu. Mecliste de bunun alt yasaları geçirildi. Ve buna yönelik de Alevi toplumunun ciddi itirazları geldi. Çünkü komisyon görüşmelerine Alevi kurumları da katıldılar. Ben de komisyon üyesiydim, oradaydım. Bu görüşmelerde Alevi kurum temsilcileri, Alevi örgüt yöneticileri şunu söylediler. Biz bir inancız ve cemevlerimiz bir inancın ibadethanesidir. Bizi sadece bir kültürel yapı olarak görmenizi kabul etmeyiz. Bir kültürel folklorik yapı olarak görülmesine müsaade etmeyiz. Bunu da reddediyoruz denildi. O anlamıyla Kültür ve Cemevi Başkanlığı da reddedildi. Yani buna yönelik de bir red söz konusu. Hatta Alevi kurumlarının talebi üzerine orada sayısal çoğunluk nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak Cemevleri, Kültür ve Cemevleri Başkanlığı'nın ve ilgili yasaların iptal için de başvurdu. Bu başvuru şu anda Anayasa Mahkemesi'nin önünde duruyor. Henüz sonuçlanmadı. Şimdi bütün bunlardan kaynaklı olarak Alevi toplumunun itirazları ve cemevlerinin giderlerinin karşılanması bir problem olarak sürüyor. Diğer taraftan da bu Cemevleri Başkanlığı kurulduğundan bugüne kadar da zaten Cemevi Başkanlığı'nın, Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kuruluşuna yönelik itiraz eden Alevi toplumu çeşitli uygulamalarına da, çeşitli yürüttüğü işlemlere karşı da itirazlarını sürdürdüler. Şimdi bu çıkartılan yönetmelik nasıl işleyecek ve Alevi cemevleri nezdinde bu nasıl bir karşılık bulacak? Biraz da buradan bahsetmek isterim. Bir defa önce işte tam da bu Alevi toplumun itirazını kırmak adına, madem siz bu giderlerinizin karşılanmasını istiyorsunuz, o zaman bu Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı tanıyın dercesine Dilekçe vermeniz gerekiyor. Yani bulunduğunuz ilde, ilçede neresiyse, hangi ile bağlıysa o İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne dilekçe vereceksiniz ve diyeceksiniz ki bizim cemevimizin aydınlatma giderlerinin, ki bu sadece aydınlatma giderlerini karşılıyor, su giderlerini karşılamıyor. Aydınlatma giderlerinin karşılanması için talepte bulunacaksınız. Şimdi bu talep karşısında il müdürlükleri bir uzman heyet görevlendirecek. Bu uzman heyet içerisinde mühendisler var ve yeni çıkartılan bir kavramla işte Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın çıkarttığı bir cemevi uzmanı diye bir kavram var. Bunlardan da görevlendiriliyor bu heyet içerisinde ki buna da Alevi toplumunun itirazı var. Çünkü cemevi uzmanlığı ne demek? Yani cemevi bir ibadethanedir ve o ibadethanenin içerisinde hizmet eden inançsal makamlara sahip olan kişiler bellidir ve cemevi uzmanlığı diye bir kavram söz konusu olamaz. Cami uzmanı diye bir kavram var mı örneğin? Kilise uzmanı diye bir kavram var mı? Yok. Yani hiçbir ibadethanenin uzmanı diye bir kavram olmayacağı gibi cemevi uzmanı da diye bir kavram da olamaz. Alevi toplumunun buna yönelik de itirazı var. İşte tırnak içerisinde bu cemevi uzmanlarından da oluşan bir heyet gelecek bu cemevine. Burada bir tespitte bulunacak. Bu tespit neresi morg, neresi işte o meydan evi, yani cem yapılan yer, neresi kesimhane ve benzeri işte hizmet edilen yerleri tespit edecek ve bunlar ayrı bir sayaca bağlanacak. Bu sayaca gelen faturalar İl Kültür Müdürlüğü'ne iletilecek. Bu iletilen fatura İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından alınacak, Cemevi Başkanlığı'na gönderilecek. Cemevi Başkanlığı bunu inceleyecek, bunun ödeneğini İl Müdürlüğü'ne gönderecek. İl Müdürlüğü de faturayı ödeyecek. Ya bunlar da fatura kesim tarihinden sonra işte son ödeme tarihi 7 gün kala yapmanız gerekiyor. Gününü kaçırdığı zaman gitti. Bunu da böyle sıkı takip etmeniz gerekiyor. Şimdi tabii bu süreç böyle ama burada esas olarak şu yapılmaya çalışılıyor. Yani birincisi Cemevi ve Kültür Başkanlığı'nı tanıyacaksınız. Bir kere onu tanımanız gerekiyor. İkincisi bir yerin ibadethane olup olmadığına, ya oranın cemevi, yani bırakın hani iktidarın tanımıyla ibadethane zaten reddediyorlar. Ama oranın cemevi olup olmadığına karar verecek olan kurum da yine Cemevi ve Kültür Başkanlığı oluyor. Yani sizin kendi ibadet ettiğiniz yer, cem yaptığınız yer, cemevi devlet nezdinde, iktidar nezdinde cemevi olarak kabul edilmesi için de Cemevi Kültür ve Turizm Başkanlığı'nın işte Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın bunu onaylaması gerekiyor ki sizin orası cemevi olarak kabul edilsin ve giderleri bu aşamada ödenebilsin. Tabi burada bir kilowatt saat sınırı falan da var. Geçici yönetme, geçici maddeler içerisinde anlatılıyor. Kilowatt saat sınırı falan da var. Yönetmelikte açık olmayan maddeler de var. Örneğin illerde Yeni bir cemevi il müdürlükleri mi oluşturulacak, yoksa İl Kültür ve Turizm Müdürlükleri bünyesinde cemevi uzmanı mı çalıştırılacak, yoksa işte cemevi uzmanları ihtiyaç halinde başkanlıktan mı talep edilecek, bu kilowatt saat sınırı nedir, bu nasıl aşılacak filan gibi böyle çok belli olmayan, net olmayan hususlar da var ama esasında Alevi toplumunu ilgilendiren ya da bizi bir bütün olarak ilgilendiren mesele bu değil. Bundan öte bu Aleviliği kontrol altına alan ve bizim Alevi Diyaneti diye bahsettiğimiz yapının bütün cemevlerini artık kendi bünyesine alacak hareket içerisine girmesi, Alevi toplumunun, Alevi kurumlarının kendi ibadethanelerinin cemevi olduğunu kanıtlayabilmek için bunun giderlerinin karşılanmasını sağlayabilmek açısından buraların Kültür ve Cemevi Başkanlığı tarafından tespit edilmesi ve onaylanması gerekecek. Esas problemin buralar olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii bu nasıl olması gerekiyor? Bir de ona söylemek gerekir. Bu konuda nasıl olması gerektiği hususunda şüphesiz ki demokratik ülkelere bakmamız lazım. Yani laikliğin gerçek anlamda yaşandığı ülkelere bakmamız lazım. Hani diyoruz ya, Türkiye Cumhuriyeti laiktir. Hani böyle yani anayasası gereğince olsa dahi laiktir, demokratiktir. Demokratik ve laik ülkelerde hiçbir ibadethanenin giderini hiçbir şekilde devlet karşılamaz. Hiçbir şekilde hükümet karşılamaz. Dolayısıyla olması gereken şu: camilerin de, kiliselerin de, havralarında, sinagoglarında, cemevlerinde hiçbir ibadethanenin gideri devlet, hükümet tarafından, devletin oluşturduğu, hükümetin oluşturduğu bütçeler tarafından ödenmemesi gerekiyor. Hiçbir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum olmaması gerekir. Hiçbir şekilde Cemevi Başkanlığı diye bir kurumun olmaması gerekir. Bütün inanç ve ibadet işleri sivil hayata bırakılması gerekiyor. Tabii ki devletin denetleme görevi vardır. Tabii ki devletin bu konuyla ilgili her türlü istihbaratı birimleri de vardır. Bunlar da toplumların kendi birbirlerine karşı ya da devletin işte anayasal durumuna karşı bir iş ve işleyiş söz konusuysa zaten bununla ilgili ceza yasaları, hükümleri ve benzerleri faaliyettedir ve her bir birey de buna tabidir. Kaldı ki cemevleri de, camilerde yaptırmış oldukları o dernekler vasıtasıyla İçişleri Bakanlığı'na zaten bağlı. Bütün cemevleri gerek dernek olanların tamamı İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Vakıf olanlar da Vakıflar Genel Müdürlüğü üzerinden devlet ilgili bakanlığa bağlı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı. Şimdi o nedenle bu camiler için de böyle, kiliseler için de böyle. Yani Türkiye'de hiçbir yere bağlı olmayan bağımsız cemevleri yok. Bunlar köylerde olanlar var. Köylerde olanlar da muhtarlığa bağlı ve onlar da yine muhtarlık üzerinden valiliklere bağlı.
O anlamıyla hani hiçbir yere bağlı olmayan bir kurum zaten yok. Devletin mutlaka bir kontrol mekanizması içerisinde bütün kurumlar. Şimdi burada o nedenle demokratik ve laik ülkelerde yeni bir dini yapı tesis etmeye ihtiyaç duyulmamıştır. Burada da olmaması gerekiyor. Ve olması gereken devlet bütün dinlere ve inançlara eşit uzaklıkta, eşit yakınlıkta durarak hiçbir inancı, ibadethanesini ve inanç önderlerini finanse etmemesi gerekiyor. O anlamıyla Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir kurum olmaması gerekir. Devletin din memurları diye bir memur sınıfı olmaması gerekir. Cemevi Başkanlığı diye bir kurum da olmaması gerekir. Cemevi uzmanı ya da bilmem nesi kadrosu da olmaması gerekiyor. Demokratik ve laik ülkenin olmanın gereği olarak bütün dinler ve inançların sivil hayata bırakılması gerekir. Olması gerektiğinin mücadelesini vermeye devam edeceğiz.